Değerli seyirciler, Sultan II. Abdülhamid'in bilinmeyen bir yönü daha ortaya çıktı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi dikkat çekici bir çalışmaya imza attı Kültür AŞ. Sultan II. Abdülhamit dönemine ait 150 harita ve planı gün yüzüne çıkardı ve ilk kez bir kitap haline getirdi, bir araya getirdi. İşte bu kitabı konuşacağız. İlk kez gün yüzüne çıkan bu haritalar Sultan II. Abdülhamid'in bu yönünü de ortaya çıkarmış oluyor. Kitap ve haritalara dair tüm detayları stüdyomuzda konuğumuz olan Atatürk Kütüphanesi Nadir Eserler uzmanı İrfan Dağdelen'le konuşacağız. Hoş geldiniz İrfan Bey.
Hoş bulduk, sağ olun.
Şimdi ne kadar süre bu çalışma gerçekleşti ve fikir nasıl ortaya çıktı?
Tabii işin açıkçası kitabı hazırlayan ben değilim.
Hı hı.
O yüzden de sözlerin başında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Kadir Topbaş'a ve Kültür AŞ yönetimine böyle bir yayını kültür hayatımıza kazandırdıkları için teşekkür ediyorum.
Peki.
Kitapla benim ilk buluşmam herhalde bir yıl önce olmuştu.
Hı hı.
Kitabın tasihleri ve son gözden geçirmeleri için bana gelmişti. Ve tabii yaklaşık 15 yıldır İstanbul harita ve planları üzerine çalışıyorum ben. Bu bağlamda da yaklaşık 8 ciltlik kitap çıkarttık. Arkadaşların teveccühüyle bir kitabın son gözden geçirmeleriyle ilgili bana gelmişti ve ben ilk kez orada görmüştüm bu kitabı. Tabii bunun background'unda hazırlanma aşaması en az bu işin içerisinde 15 yıldır çalışan birisi olarak 2 veya 3 yıldır bir çalışmanın ürünü olarak karşımıza çıkmıştır.
Hangi yılları kapsıyor
Sultan II. Abdülhamit dönemi ne kapsayan, onun tahta çıkışından inişine kadarki olan dönemi kapsayan haritalar bunlar.
haritalar?
Evet.
150 harita var, öyle mi?
150 harita ve plan mevcut. Kitabın başında Memaliki Osmaniye'nin bir büyük haritasını koymuşlar.
Hı hı. Hep İstanbul mu var yoksa Türkiye genelinde Anadolu ya da Avrupa?
Tamamı İstanbul.
Tamam, İstanbul.
Bir iki tane Osmanlı coğrafyasını gösteren harita var ama onun haricindekiler tamamı İstanbul. Zaten kitabın adından da anlaşılıyor bu.
Hı hı.
İkinci Abdülhamit döneminin İstanbul haritaları.
Peki bu haritalarda daha çok ne ön plana çıkıyor? Hangi yönüyle ön plana çıkıyor?
Şimdi kitabın ilk başındaki o Memaliki Osmaniye haritasından başlarsak, bu haritanın önemi şu: el yapımı olan bir harita. Öncelikle Osmanlı coğrafyası yıkıldıktan sonra biliyorsunuz 40'ın üzerinde devlet kuruldu. Ve oradaki yaşayan Osmanlı vatandaşlarının bir kısmı tekrar asıl misak-ı milli sınırları içerisinde olan Türkiye'ye geldiler. Bu insanların daha sonraki mülkiyet kayıtlarının araştırılmasında, vakıf kayıtlarının ortaya çıkmasında bu eski haritaların önemi büyük. Çünkü özellikle Balkanlardaki birçok yer isminin değiştirildiği varsayılırsa bu yer isimlerinin tekrar Eski isimlerinin bulunması ve hem veraset kayıtlarının hem mülkiyet kayıtlarının hem de vakıf kayıtlarının tespitinde bize çok faydalar sağlayan bir harita. Bunun haricinde
Bunun üzerinden hareketle pek çok işte vakıf veya o arazilerle ilgili adımlar mı atılacak?
tabii bunlarla ilgili zaten çalışmalar devam ediyor. Yani hem Balkanlarda hem Osmanlı'nın diğer Osmanlı'dan ayrılan diğer ülkelerdeki vakıflarla ilgili çalışmalar devam ediyor. Ki sadece Balkanlarda tespit edilen 3000'in üzerinde vakıf olduğu söyleniyor. Bununla ilgili aslında çalışmalar da devam ediyor. Bunun da varlığını biliyoruz. Bundan sonraki haritalarda İstanbul'un aslında o dönemde gelişimini gösteren Doğu-Batı ekseninde, Kuzey-Batı ekseninde, Kuzey-Güney eksenindeki şehrin gelişimini izleyebilmemiz açısından da çok önemli haritalar. Özellikle Mecidiyeköy, Nişantaşı gibi, Kağıthane gibi henüz daha bakir olan, o dönemde bakir olan ve yapılaşmaya açık olmayan bölgelerdeki köşkleri, çiftlikleri tespit etmemiz açısından çok önemli haritalar bunlar.
Peki planlar ne var?
Evet.
Planlarda ne var?
Planlarda aslında çok çarpıcı olanlar var. Mesela en önemlilerinden biri son Marmara'yla gündeme gelen Cisri Enbubi diye tarif edilen ve ilk olarak da planlarını yine ben bulmuştum.
Evet, İstanbul.
Büyükşehir Belediyesi Atatürk Kitaplığı'nda Tüp Geçit Projesi vardı. Daha sonra bunun altlıklarını ve açıklamalarını, mühendislikle ilgili bilgileri nereden bulabiliriz diye araştırma yaptığımızda ilk önce Başbakanlık Cumhuriyet Arşivlerinde planın açıklamalarını bulduk ve onun farklı çizimlerini bulduk. Daha sonra da İstanbul Üniversitesi Nadir Eserler Kütüphanesi'nde kitapta da yer alan Tüp Geçit Projesi'nin bir çizimini bulmuş olduk. Dolayısıyla Osmanlı'nın 150 yıllık hayali olan bu Tüp Geçit Projesi Sayın Başbakanımızın da açılışlarıyla geçen aylarda hayata geçmiş oldu. Bu şeyle de 150 yıllık bir hayal olduğunu bu kitapla da görmüş oluyoruz.
Peki farklı planlarda ne var?
Şimdi Abdülhamit döneminde o dönemin Avrupalı mimarları İstanbul'a gelmişler ve sultana değişik projeler sunmuşlar.
Böyle hani ilgi çeken bunun gibi.
Bunlardan biri Hamidiye Köprüsü. Hakikaten bir mimarlık şaheseri, Valeri'nin, yanılmıyorsam Mimar Valeri'nin çizmiş olduğu bir köprü. Herhalde o gün hayata geçmiş olsaydı bugün İstanbul'un simgesel yapılarından biri olurdu.
Nerede peki yapılacak?
Haliç üzerinde, bugünkü Unkapanı'nın olduğu yerde olan bir köprü.
Evet.
Hakikaten bir mimarlık şaheseri.
Peki o plan duruyor mu? Ve o plan hayata geçirilebilir bir plan mı?
Tabii tabii duruyor. Tabii. Aslı zatında şimdi mimarlarımız geçmişin eserleriyle, ki bunlar Başbakanlık Osmanlı arşivlerinde de birçok sayıda plan var, mimari plan var, gerçekleşmemiş. Günümüz mimarisinin bir sentezi olarak aslında bunlar bugünün İstanbul'un anıtsal yapıları olarak tekrar dikilebilir. Mesela Leonardo da Vinci'nin Kandilli ve Rumeli Hisarı arası köprü projesi vardır ki bugün hakikaten mimarlık şaheseridir. O bile yapılabilmiş olsa günümüzün mimarlık anıt eserleri arasında gösterilebilir.
Ama çok maliyetli bunlar.
Hiç şüphesiz tabii. Hiç şüphesiz maliyet getirecektir. Ama tarihe damga vurmak da çok kolay değil. Bunun yanında Mecidiyeköy'de bir fuar alanı. O gün 1900'lü yıllarda Chicago'da, Paris'te büyük fuar alanları kurulmuş. Osmanlı'da da buna benzer bir fuar alanı projesi yapılmış Mecidiyeköy'de. Hakikaten o da bir mimarlık şaheseri. Bugün TÜYAP sergi salonu vardır. Ama alalade bir mimari tarzla yapılmıştır. Oysa ki bu planlar gün yüzüne çıkmış olsaydı o zamanlarda bunlar örnek alınıp hayata geçirilip hakikaten günümüze damga vuracak mimari şaheserler ortaya çıkmış olacaktır.
Peki bunların hayata geçmesi için en azından bir tane, iki tane böyle bir düşünce var mı? Ya da böyle bir toplantı ya da mutabık kalınan?
İşin açıkçası tabii ortak bir akıl, ortak bir konsensüs sağlanarak bu eski planların ilk öncelikle gün yüzüne çıkartılması lazım. Ki bu kitapla belki bunun bir başlangıcı olmuş olacaktır. Ama bu planlar zaten peyderpey yerleri, şekilleri ve teknolojileri değişse bile uygulamaya geçiliyor. Mesela bizim araştırmalarımızda bulduğumuz ve Osman Hamdi Bey'e ihalesi yapılan füniküler hattı vardır ki bu işte geçen yıllarda hayata geçmiştir. Oysa ki Abdülhamit döneminde bu füniküler hattının da projesi yapılmış ve ihalesi meşhur müze müdürümüz Osman Hamdi'ye ihale edilmiştir. Yani bunlar peyderpey muhtemelen yapılıyor. Mesela Kanal İstanbul projesi, bunun temelleri Osmanlı'dan itibaren atılan bir projedir. Sonra tabii yani Osmanlı arşivlerimizde bununla ilgili yığınla proje ve bilgiler vardır.
Oradan fikir alınıyor ya da ilham alınıyor, uygulamaya geçiriliyor. Peki sadece o halde yığınla diyorsunuz, 2. Abdülhamit dönemine ait planlar, haritalar var ama farklı padişahlar döneminde de o halde plan ve haritalar mevcut.
Tabii.
Bunlar gün yüzüne çıkarıldı mı ya da çıkarılma için bir çalışma var mı?
İşin açıkçası bunlar gün yüzüne çıkmak için bekliyor. Bizim kişisel olarak yaptığımız bir çalışma var. Osmanlı mimari çizimlerini şu anda araştırma aşamasında bunları topluyoruz. Ve yaklaşık 1000'in üzerinde plan şu anda elimizde birikti. Bunlar kamusal binalar var, yollar var, köprüler var, kanal projeleri var. Tabii bunları bir Önder bir kuruluşun, Kültür AŞ olabilir, farklı bir kuruluş olabilir, Büyükşehir Belediyesi olabilir, Kültür Bakanlığı olabilir. Bunların sponsorluğunda bunlar meydana çıkıp ondan sonra mimarlarımıza bir fikir edinmesi açısından biz çalışmalarımızı sürdürmeye devam ediyoruz.
Peki şimdi nerede bu kütüphanede mi sadece Osmanlı arşivleri nerede muhafaza ediliyor?
Şimdi bu harita ve planların büyük bir kısmı aslında Büyükşehir Belediyesi Atatürk Kitaplığı'nda. Yaklaşık 10 bine yakın harita var burada.
Tamam.
Tabii bunun yanında planlar falan da var. Mesela
Bunları bu araştırmak ve ortaya çıkarmak çok mu zor, uzun ve uzun bir süreç?
biz 15 senedir bu haritaların tasnifiyle uğraşıyoruz.
Şimdiye kadar yapılmamış mı peki?
Biz yaklaşık 9 bin tanesinin tasnifini yaptık. 8 cilt kitap olarak da yayınladık. Mesela 1913-14 yılının tüm İstanbul planları ki bunlar 1/500'lük ve 1/1000'lik planlardır.
Tamam.
Bugün çok detaylı planlardır. İstanbul'un tüm kamusal yapılarını bunlarda görmek mümkündür. Bunun önemi şurada. İstanbul'un birçok anıtsal yapıları cadde ve sokak genişletilirken yıkıldığı göz önünde bulundurulursa bu yapıların tekrar yerlerinde olmasa bile farklı yerlerde yapılabilir.